Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Lakat mennallahu alel müminine iz ba'asa fihim rasulen min enfusihim yadlu aleyhim ayatihi ve yuzekkihim ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete ve inna kanu min kablu lefi dalalin mubin. Andolsun ki içlerinden kendilerine Allah'ın ayetlerini okuyan, kötülükler ve inkardan kendilerini temizleyen, kendilerine kitap ve hikmeti öğreten bir peygamber göndermekle Allah müminlere büyük bir lütufta bulunmuştur. Halbuki daha önce onlar apaçık bir sapıklık içindeydiler. Ali İmran 164. Ayette geçen minen füsüküm yani gönderilen peygamber onların şehirlisi ve akrabasıdır. Allahu Teala gönderilen peygamberin onların memleketinden ve akrabalarından olduğunu ifade buyuruyor. Bu ihsan, iyilik aynı zamanda bütün insanlık alemi içindir. Çünkü Peygamberimiz kainattaki bütün halklara, yaratılmışlara gönderilmiştir. Allahu Zülcelal ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik buyuruyor. Gene Rabbimiz Sebe suresinde 28. ayeti cellede buyurduğu gibi Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma erselnake illa kaffeten linnâsi yesiran ve nezira ve lakinne ekseran nâsi la ya'lemun. Sadakallahu lazim. Biz seni bütün insanlara müjdeci, müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Fakat insanların çoğu bunu bilmezler. Sebe 28. Ancak müminler dışındakiler bu nimet ve iyiliklerden yararlanamadı. Onun için Allahu Teala müminleri bu nimetle has tutuyor. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten tuncina biha min cemali vel afat ve taktilina biha cemiyal hacat ve tutahhiruna biha min cemiyel seyyiat ve terfana biendeke alad daracat ve tubellighna bi aksal gayat min cemil hayrati fil hayati ba'del mamat inneke ala kulli şeyin kadir. Hasbinallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'men nesir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Allahümme eslih ümmeti Muhammed. Allahümme merhem ümmeti Muhammed. Allahümme ferric an ümmeti Muhammed. Ya mukallibel kulub, sebbit kalbi ala dinike ve taatike biyetike İslam. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.